Hepinize kanalımdan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta arkadaşlar takipçilerimle Brawl Stars oynuyorum. Hashtag ile ilgili bir video arkadaşlar. Oynuyoruz valla. Söz Jopi diye bir arkadaş geldi. Ama bu benim takipçim mi bilmiyorum. Videodan sonra yazacağım ona benim takipçim mi? Takipçim misin diye soracağım arkadaşlar. Takipçimse o da benim takipçim sayılacak arkadaşlar. Çünkü o da şu an videoda. Yani şanslı bir arkadaş. Arkadaşlar ben herkesi videoya almıyorum normalde. Hani herkese direkt istediğinde direkt hemen izin verip videoma gel demiyorum. Eğer takipçimse, kanalıma abone ise oyununu oynuyorum. Veya arkadaşımsa, tanımıyorsam, yani tanışmamışsam önceden hiç olmuyor yani öyle. Öl, öl, öl hain, git buradan.
Poco.
Git buradan. Hop. Abi. Abi gönder gönder gönder. Hayır, Rico geliyor yukarıdan, Rico geliyor yukarıdan. Oynamam lazım, oynamam. Aha ulti gitmiş. Ulti gitmiş, tamam. Nişanımızı hazır tutalım. Şöyle. Onlar orada kapışırken ben şöyle kaçam. Abi ya. Ya çok şanssız bir takım. Yani çok şanssız bir günümüz var galiba ya.
Nani var oyunda?
Elif arkadaşlar oyuna biliyorsunuz Nani geldi. Ee, kardeşim de oyun girdiği maçlardan hani varsa hemen şey yapıyor arkadaşlar.
Öldüm ya. Nani beni öldürmedi. Nani benim arkadaşım oldu.
Vay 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 vay. Nasıl arkadaşın oldu?
Bana vurmadı hiç. Ku.
Sıfır kupalı bir karakterle mi girdin? Ne yaptın? Arkadaşlar kardeşim bu arada e, Brawl Stars oynuyor. Onunla da Brawl Stars oynadığım bir video çekebilirim ileride. Yani çekersem de izlersiniz umarım.
Ben sana bana bir şey söyleme abi.
Tamam.
Bu arada merhaba diyeyim.
Aynen, merhaba de. Abi hadi uzatma geç. Uzatma gir, uzatma uzatma yap. Aha uzatma. Dur. Kanka. Oyala. Oyala. Ateş et.
Abi ulti kas açmam gerek. Hop. Abi Rico tuttu orada topu ya ya. Ya çok iyi bir gol atacaktım ya. Bir maçımız üç dakika mı sürdü bizim? Arkadaşlar uzun video çekemiyorum biliyorsunuz. Mobizen uzun video çekince beni yani dört dakika beş dakika yapınca şey yapıyor arkadaşlar, kayboluyor. Bu, bu bug'ı hala sorununu çözemedim. Bu yüzden de kısa kısa videolar çekeceğim bundan sonra Brawl Stars'ta. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki farklı oyun videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar siz de e, bu videonun altına I D'nizi yazın ki videolarıma siz de çıkın. Takipçilerimle oynadığım videolara çıkın arkadaşlar. İstiyorsanız eğer I D'nizi yazın, ben size istek atayım, oyunda konuşup oynarız sizlerle. Bay bay.